<clears throat> Sevgili 30 <laughs> Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Ha, merhabalar.
Hoş geldin 31 Doktor.
Hoş bulduk.
Biz bölüm arasında şöyle bir gaz sorunu çözmeye çalıştık. Şimdi şu makineyi yapıyoruz yavaş yavaş.
Mehmet osuramıyormuş.
<laughs> Buradaki şeyleri erittik, ingota çevirdik falan filan.
Soru
Birazcık şey lazım oldu buraya, doktor ufak bir yer yaptı falan filan. Setimizi tamamlıyor.
Yalnız ihtiyacım çıkmış.
Şimdi setimizi daha da tamamlamak ve şarj etmek için burada uğraşıyoruz. Evet doktorcum, şimdi ne yapıyoruz?
Mavi boruları bağla işte adam öyle.
Mavi boruyu direkt bağlayacağız yoksa başkasından mı çıkış alacağız?
Yo direkt mavi boruyu bağlayacaksın oradan. Adam öyle bağlıyor.
Tamam. Patlıyor. Aha bağladım. <laughs> Aa buna da doluyor ha.
İçinde onun upgrade'leri falan var değil mi zaten? Upgrade'leri falan olacak.
Ha şey koyacaktık. Tehlike adabazingası. Tamam.
Yoksa patlar.
Tamam. Tehlikeyi korumaya geçtik.
Patlamaz.
Şuna lapis atacaktık. Bu da tamam. Başka bir şey yapacağız mı buna?
Bir bakayım devamı. Bakıyorum şimdi devamına. Tamam bunları bağladı. Şimdi volume upgrade var mı üstünde? Bir tane de volume upgrade koyacaksın içine.
Volume upgrade var. Bunun için koydum.
Ha.
O evet.
Sonra içindeki seviye artıyor galiba. İkinci seviye oluyor.
İki seviye oldu evet.
Tamam, 5 bölü 2 olacak işte. 5'te 2. Aynen. Hatta bize bir tık daha fazla gibi.
5 bölü 2 ne lan?
Sonra regülatör tüp modül lazım. Regülatör tüp modül.
Şu kıracağım şunları yakından sonra. Regülatör tüp modül varmış elimizde bir tane.
Varmış tamam.
Evet nereye?
Bekle söyleyeceğim.
Bu boruya bağlanıyor.
Şu an pipe'lara baksana hepsine 3 geçiyor mu pipe'lardan? Kaç geçiyor?
Ne geçiyor mu?
3 geçiyor mu?
Direkt buna mı bağlanacak bu yoksa böyle? Kır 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 kır. Patlıyor. <laughs> Nereye gitti şimdi regülatör, sana mı geldi?
Dur bakacağım. Adam araya bir yere taktı onu ya. Regülatörü. Ha bana gelmiş. Kırdı mesela şu aradan bir yerden. Şurayı kırdı.
Şunu da koy. Şöyle tak diyeceğim de. Harbiden de burayı da yamuk kurmuşuz.
Ya.
<laughs> Çok yanlış kalan kurmuşuz. Ha, öyle de olur. Çevir bakalım. Heh, adam öyle kuruyor.
<laughs> Döndürdük soktuk ama.
Neden dedik? <laughs> Oldu mu oldu işte.
<laughs>
Ha, bu pompa gibi bir şey.
Bu ne işe yarıyormuş?
Sağ klik yapıyor mesela, oradan şeyi ayarlıyor. Barı ama ters takmışız Mehmet biz onu.
Bir dakika.
Onu diğer tarafa çevirsen.
<laughs>
<laughs> Dur onu ters takmışız. Diğer türlü takacağız onu. Ya diğer boruya takıp bakarak. 3 bar geçiyor mu içinden? Kaç bar geçiyor şu an içinden?
Valla 5 para kadar dayanıklı diyor. 0.42 bar geçiyor.
Adamda 3 bar geçiyor mesela şu anda.
Bizim çünkü bu çalışmıyor. Elektrik yok da o yüzden.
Ha doğru.
Hah, verdim coşkuyu.
O zaman elektrik bağlansın bir gelsin coşku bakalım 3 bara kadar. Adamda 3 bar geçiyor mesela şu anda. 3 bar biraz geçiyor.
Şurada bir item yapıyorduk. Şunu durduralım. Bu kadar yeter.
Cast iron var mı üstünde?
Cast iron var.
Ha, adam cast iron aldı. Bir de compressed iron aldı üstüne.
Evet. Compressed cast iron mu yoksa normal iron mı?
İkisinden de aldı. Ha, bir tarafa girdi, bir tarafa girdi, bir tarafa çıktı ayarlıyor ya şeyle.
Compressed cast iron. Neyle?
Transporter'la. Bak benim şeyle ekrana. Bak adam böyle bir taraftan giriş bir taraftan çıkış yapıyor böyle. Gördün mü?
Evet.
Logic takmış ama adam buraya. Biz fark etmez. Item taksak da olur. Ha, giriş çıkış yaptı adam burada. Sen de bu şekilde giriş çıkış yapsan sağına soluna.
Ne çıkacak işte oralardan?
O cihazın. İşte adam şu an taktı giriş çıkışını. Ne atıyor? Cast iron ingot atıyor mesela içeri. Cast iron ingot attı mesela bir taraftan.
Giriş sarı mı? Mavi mi?
Dur bakayım. Giriş mavi herhalde. Aynen mavi mavi gibi. Sanırsam mavi.
Gibi mi?
Sanırsam mavi.
Sanırsam mı? He.
Orayı göstermedi. Mavi sanırım.
Sanıyorum.
Ha, mavi gibi.
Gibi. <laughs>
Giriş mavi, çıkış sarı.
Mavi gibi diyorsan buradan girecek o zaman. Bak.
Bu taraf giriş olacak. Ha, bu daha yeni yeni yükseliyor. <laughs> Bizim şu cihazı çalıştırmadık ya, adam çalıştırıyordu sabahtan beri.
Cast iron ingot mu atacağız bunun içine?
Adam bir cast iron ingot atıyordu.
Aha.
Gidiyor mu içeri?
Makineden ses geldi.
Adam cast iron ingot attı. Çok yavaş olur diye. Compressed iron ingot çıkıyormuş bunun içinden sonra.
İçeride bir şeyler oluyor ama.
Ha, orada da compressed iron ingot çıkıyormuş. Çıkışta da.
Yok etti, bir daha ses yok. Kaç tane iron yiyor acaba?
Resource Chamber Infestor.
Satış. Görüşürüz.
Gördün mü? Bak böyle bir şey taktı. Resource.
Ne taktı? O ne işe yarıyormuş da?
Evet, direkt çıktı, tamam, çıkış sağlıyorum.
Bu anca yiyor oğlum içine attıklarımı. Kaç tanesini sıkıştırıp yapacak bu?
Şu an izliyorum, bakıyorum. Öğrenmeye çalışıyorum.
Hala ıh diyor basıyor. 10 tane daha alıyor içine.
G.
Ih diyor basıyor, 4 tane daha alıyor içine. Ama çıkışta bir şey yok. Anca yiyor. <laughs> Aha. Tavuk mu yumurtladı lan, blok diye ses geldi. Hah, bir tane çıktı. Compressed Iron Ingot.
Ne çıktı?
Yaşasın. Ne yapacağız bununla?
İşte.
<laughs>
Dur bakıyorum şu anda. Direkt sandıkla bağlayıp sandıkla da çıkartabilirsin falan diyor işte.
Bağladık çıktı. Cast Iron Ingot.
Tamam, şimdi o mavi boruya şarjları tak mesela. Mavi boru var ya. O mavi boruya şarj istasyonu yapmıştın ya sen.
Mavi sandık. Evet.
Oraya şey şarjıtı bağla bakalım. Charging station'ı bağla. Mavi.
Hangi mavi ya? Bir sürü mavi var.
O mavi şey var ya, gaz borusu. İçine yalnız şey gene ünlemli şeyden koy.
Fark eder mi? Önemli şeyden var 3 tane elimde.
Tamam, bir tane içine üstüne içine koyacaksın sonra. O mavi boruyu biraz uzat istiyorsan ya. Mavi boru kısa kalıyor. <laughs>
Patlamasın.
Yeri bağla, döndür de. Ha, o da olur.
Hiç
Allah'tan deri bot varmış, sağdan soldan düşmüş. İnek yavrusunu almış kaçmış.
kaçmış. Hayırım ben hemen. Kaçmış.
Çok.
Adam da kırmızı kırmızı yaptı. Alan.
Patladı amına kadar. <laughs>
Ne yapacağız? <laughs> Şimdi setup'ını biliyorum Mehmet Kur. Setup'ını.
Olmadı.
Save diyecektin aşağıda. Save demediysen.
Şimdi mi söylüyorsun, söyleyecektik?
Da şu an biz bu cihazları nasıl tamir edeceğiz da? Sıfır barayla. Bakın şu an oksijen alıyorum. Öyle oksijen şeyi çalışmıyor. Sıfır bar diyor. Bunları fullemek lazım da.
Ağzına sıçtı makine, yine kopardı. Şarj yok demek ki.
Ama şarj etme yapmamız lazım. Öyle bir şey yapmamız lazım herhalde.
Şarj etmemişim. Aha, doktor left the game dedi.
Oradan ben de bir daha bağlanayım. 5 7. Şarjladın mı sen tekrar sıfırlıyor mu? Öleceksin. Sopan yok mu sopa?
Sopa göremedim.
Sopayla vuruyorum.
Öldüm.
Şu upgrade'lere bakak tabi.
Sopamı bulamadım ya. Şarj bitmeden bilemem ki şarj oluyor mu?
Ya in bakayım aşağı bir şarj bitiyor.
Dalıyorum.
Ya bakayım şarjın gidiyor mu? O kadar dalmışsan ne olur. Gerçi mürekkep buluyor mürekkep.
Full bitti.
Ben sana processing critical low diyor.
Bitti.
Ya bitti mi komple?
Aha, ölüyorum şu an yavaş yavaş.
O 160 metreden doluyor öyle.
Yok ya şeyden. Oksijen çoktan bittiydi. Gel yatıyor gel.
Yaptan bakalım olmadı ya şu. Zırhları çözmek lazım. Ya bunlara modül falan yapıp modül takacağız.
Bak yine dolu gözüküyor benim şarj.
Aslında şarj var da o şey yetmiyor. Kapasitesi yetmiyor. O normal. Bende bak hiç şey olmuyor.
Belki durabilite falan ekleyeceğizdir.
Bende hiç regen olmuyor. Mesela bitiyor oksijen, normal tekrar sıfırlamıyor şey oksijeni. Sende de böyle. Ha şimdi oldu. Allah Allah. Ya yavaş mı yapıyor acaba? Speed upgrade yapsana Mehmet Bey. Speed upgrade var ya. Ondan mı acaba?
Hangi speed?
Ok vardır ha.
Charging upgrade. Hepsinde yapıyor.
Yok yok, şunlar şunlar şu cihaza taktığımız. Gel bak göstereyim. Şu cihaza bir tane taktım ya şu iki tane.
Speed upgrade.
İki tane var ya bu cihaza.
Bu ne lan? Replay. Bu ne oğlum?
Speed upgrade yapayım. Speed upgrade herhalde.
Ortadaki şeyden istiyor. Bu ne?
Ne? Hangisi? Ha bak doluyor.
Tank tank.
Yavaş doluyor ama. Yavaş doluyor. Anladım şimdi. Çok yavaş doluyor.
Var zaten 4 tane speed upgrade.
Hızlan.
Nerede o?
Tak bakayım şuraya. Bak buradaki cihazı. Hızı değiştirme. Ha bak şimdi hızlanmaya başladı. Bak rengi değişmeye başladı bak benim kaskın. Tamam bunları biz böyle bayağı doldurmamız lazım o zaman.
Ama sağ taraftan bir şeyler ekleniyor istemiyor. Dur. Bunu yapınca gidiyor.
Oksijen yavaş geliyor mesela şu anda.
Oksijen mi doluyor?
Ha şu an oksijen doluyor. Bu oksijen şeyi. Hepsini böyle dolduracağız o zaman. Bundan. Şey zaman şeyi var. Punch'ı bassana. Ha hızlandı harbiden.
64 katı hızlandırdım.
Bak güzel. İyi kask kullanma o zaman sen de kaskı fullersin orada. Zaten diğerine falan gerek yok herhalde.
Ne bileyim.
Oksijen bundan bitiyor demek ya, anladım. Bak şimdi onun ağacını yapacağız işte. O şey var ya. Onun ağacını aç. Bir alttaki sıraya geçtik. Buraya bitti.
Box'tan geldi de attım suya gitti sandım.
Üstünde duruyor da. Gerek yok ona kesmeye.
Burada her şey yapmışız. Bir şunu yapmamışız.
Bitti ya. Ne o?
Blaze God chestplate.
Ondan vardı bir sürü. Sanki. Yok muydu o Blazer?
Bittiydi, bir daha yaptıydım da sonra ne oldu bilmiyorum.
Şey yetmiyor. Hava yetmiyor ya. Basınç havası yetmiyor Mert buraya. Bar yetmiyor. Punch'tan bir tane daha yapamaz mıyım ya? Robot punch değil. Ha, bu yavaş çalışıyormuş ya, onu çözdüm şu anda en azından. Deri var mı sistemde?
Osmium, alüminyum. Yok. Osmium, alüminyum. Bunlar mı?
Varmış, bana yetecek kadar. Punch'ı ben de yaptım, bir tane punch'ım var artık.
Yaşasın.
Orada ne yapacağım?
Chase. Zırhları yaptık o zaman. Zırhların bir upgrade'ini <clears throat> çözeceğiz.
İşte bunları fullememiz lazım.
Fullleyeceğiz. Bölüm arasında artık bir sonraki bölümde neler yaparız biz de bilmiyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.